Merhaba arkadaşlar. Şimdi geri çalışması yapıyoruz. Geri çalışmasında sağ sol mantığının nasıl işlemesi gerektiğini anlatacağım. Şimdi Ezgi'cim canım benim, ne istiyorum senden? Şu çöpe doğru gitmeni istiyorum, tamam mı? Çöpe vurmadan yakın bir şekilde. Şimdi arkadaşlar geri gelirken sağ sol olarak düşünürseniz kafanız karışır. Siz sağ derken sola kırıyorsunuz, sola derken sağa kırıyorsunuz. Sizden şunu istiyorum. Gideceğiniz yere, istediğiniz yere nasıl gitmek istiyorsanız o tarafa kıracaksınız. Mesela biz ne yaptık? Çöpe doğru gitmeye başladık. Böyle biraz daha içe doğru alacaksın hayatım. Mesela bak biraz daha kendini içeri doğru. De ki ben mesela bordür taşına yaklaşacağım diyeceksin. Yaklaştığını hissedince de nereye çevireceğiz hayatım? Arabam mesela bizim aracımız arabalara, duran arabalara doğru gidiyor değil mi? Nereye çevireceğiz? Biraz evet, bunun aksine çevireceksiniz. Hadi bakalım, bak böyle. Yani sağ sol mantığı olarak düşünmeyin de arabalara vuracağım, ben ondan uzaklaşmak istiyorum diye düşünürseniz diğer tarafa çevirirsiniz. Geri vites mantığı biraz böyle sizi yorabiliyor. Tamam, bitti artık. Geldik istediğimiz noktaya. Tekrar öne gidelim. Biri alalım. Devam edelim şimdi dümdüz. Tekrar çıkalım. Evet böyle. Biraz bu arabaları yine geç, yine geri getireceğim ben seni. Şimdi aslında düzde de aynı mantık, geride de aynı mantık. Siz geri taktığınız zaman tersine yapacağınızı düşünüyorsunuz sanki. Sağa gideceksem sola kıracağım, sola gideceksem sağ. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Nereye gitmek istiyorsanız geride de aynı mantıkla biraz daha gidelim. O yöne doğru çevireceksiniz. Evet, böyle gidelim biraz daha. Şimdi burada duralım hayatım. Bas bakalım debriyaja. Ayağımız hafif frende. Hadi bakalım. Şimdi hayatım senden ne istiyorum? Şu yanda duran arabaların yanından tatlı tatlı gideceğiz, tamam mı? Şimdi burada yokuş aşağı olduğumuz için arkadaşlar sadece frenimizi bırakıyoruz. Debriyajı değil. Sağdan aynadan bakıyoruz. Bak arabalara yaklaştık. Hafif geri vites çok kırma. Şimdi geri vites agresiftir arkadaşlar. Bunu hafif çevireceksiniz. Milim milim. Bak şimdi arabalara doğru yaklaşıyoruz değil mi? Bir de bu elin hayatım geri giderken arkadaşlar bu şekilde tutun. Aşağıda tutmayın. Yönünüzü genelde sol elinizle vereceksiniz. Hadi hayatım. Biraz daha böyle arabalara yaklaşmamız lazım. Arabalara yaklaşmamız lazım Kübra'cığım. Nereye? Evet bak böyle çevireceğiz. Şimdi arabalara gel biraz daha yaklaştığımızı hissettik. Nereye kıracağız? Evet bak böyle. Tersine olarak düşünmeyin arkadaşlar. Yaklaştığınız yerin tersine çevireceksiniz. Biraz daha iniyoruz. Siz ne yapıyorsunuz? Yaklaşmak istediğiniz yerin tersine çevireceğinizi düşünüyorsunuz. Tamamen mantık hatası yapıyorsunuz. Bak böyle arada da orta aynamıza bakıyoruz. Neden? Çünkü hep gözümüz böyle sağda olursa arkadakini kaçırırız. Sola da bakabilirsiniz ama en çok nereye bakıyoruz? Hangi eksene yakınsak oradaki aynayı kullanıyoruz.
Evet hayatım, mesela biraz daha çöpe doğru. Evet, böyle biraz daha. Evet, gel hayatım. Bir de geride gelirken arkadaşlar gelerek ellerinizi çevirmeniz lazım. Durarak çevirirsek birden fazla manevra. Çöpe yaklaştığımızı hissediyor muyuz? Biraz daha yaklaş istersen. Çöpü biraz daha hafif kırabilirsin, yaklaşabiliriz. Evet, açabiliriz. Yaklaştıkça mantığını anlıyor musun hayatım?
Hı hı.
Devam edelim. Yaklaştığınız yerden uzaklaşmak için tersine çevireceksiniz. Siz direktmen ilk başta yaklaşacağınız yerin tersine çevirmeyi düşünüyorsunuz. Orada hata yapıyorsunuz. İniyoruz hayatım böyle. Şimdi diğer çöp var ya Ezgi'cim, bak arkamızdaki. Hadi onun yanından, harikasın. Bak böyle. Ne yaptı arkadaşlar? Direksiyonu sola doğru, çünkü çöpün yanından geçmesi lazım. Çöpe uzaklaştığını hissetti. Tekrar yaklaşmak için evet ellerini hareket ettiriyor. Biraz daha yaklaşabiliriz. Orta aynamızı da kullanalım hayatım böyle. Evet, tamamen burada işte milim milim çevireceğiz. Hafif hafif, agresiftir. Bakın küçük küçük, gel bakalım. Küçük dokunuşlarla hareket ediyoruz. Evet hayatım, şimdi yeşil arabanın yanından geçeceğiz. Evet böyle. Şimdi önden araba geliyorsa duruyoruz hayatım. Çünkü onun kafasını karıştırırız. Biz onun mesela önüne doğru kırmış olabiliriz. Devam edelim onun geleceği eksene. Hadi sağa doğru. Şimdi yeşil arabaya doğru yakın gitmemiz lazım. Evet, ama ona da vurmayacağız değil mi? Ne yapıyoruz hayatım? Biraz daha sağa doğru kırabilirsin. Bak böyle küçük küçük. Yaklaşacağımız eksene doğru çeviriyoruz direksiyonumuzu. Devam ediyoruz böyle hayatım böyle. Aferin sana. Evet, devam et canım benim. Şimdi diğer çöpün olduğu eksene döneceğiz. Bekleyelim. Şimdi taksici geliyor. Gelen kişi varsa arkadaşlar bekleyeceğiz. Kardeş sen geç. Bire al. Yer var. Yok, yer yokmuş. Devam edelim. Tamam kardeşim, çıkıyoruz. Devam edelim. Evet böyle. Tekrar yapmanı istiyorum hayatım. Devam edelim. Biraz daha gidelim. O çöpün oraya doğru gidelim. Ondan sonra tekrar. Biraz anlıyor musun?
Hı hı, anlıyorum hocam.
Evet. Duralım. Şimdi arkadaşlar geri mantığını anlamanız için tamamen bunu uygulamanız lazım. Çünkü düşüncenizde doğru yapıyorsunuz ama uygularken yanlış hareketler yapıyorsunuz. Evet hayatım, yine çöpe doğru gidiyoruz. Sağdaki çöpe yakın gitmeni istiyorum. Ezgi'cim, bak böyle. Mesela bir an böyle mantığın duruyor değil mi? Şimdi arkadaşlar çöpe gitmeyi düşünüyor ama elini ters çevirmek isteyebiliyor. Yaklaşıyorsak çöp, ne yapıyoruz çöpe hayatım?
Tam tersi.
Evet, tersine doğru bunu hafif hafif açıyoruz. Evet böyle. Şimdi anlamadıysanız daha yavaş bekleyelim. Arkadan araba geliyor. Arkadaşlar videoyu dönüp dönüp izlemeniz gerekiyor ki ne demek istediğimizi, çünkü biraz geri mantığı insanın beynini yorabilir. Evet, yeşil aracın yine yanından geçeceğiz hayatım böyle.
Evet, devam ediyoruz. Ne yapacağız hayatım? Yeşil arabaya yaklaşıyorsak biraz nereye çevireceğiz? Evet arkadaşlar, böyle tersine. Harikasın. Açtıysak nereye toplayacağız? Şimdi toplama dediğimizde arkadaşlar, ya açtığımız mesela eşlerinizle falan giderken ya da hocalarınızla ne deniliyor? Biraz topla deniliyor değil mi? Topla da çevirdiğiniz yönün tam tersine hareket ettirmektir. Evet, böyle milim milim geliyoruz. Mesela böyle şuradan ayna arkadaşlar çok güzel bir geri giderken kullanacağımız araçtır. Bakacağımız bir kontrol hayatım. Şu bir geçsin canım benim. Düz biri alalım gidelim tekrar. Yine takıldık. Düz devam edelim. Git bakalım. Yanda araba var arkadaşlar. O yüzden geçemiyorlar. Şimdi geri gelirken başınızı çevirip genelde camdan bakmak istiyorsunuz. Ama gerilerde duralım hayatım tekrar. Geride arkadaşlar camdan falan baktığımız zaman nasıl bir şey olur? Şimdi sen geriye tak hayatım. Mesela şimdi şöyle bekle be Ezgi. Başını çevirip şöyle baktığımız zaman hayatım burada neyi görürüz? Arkadaşlar sadece yolu görürsünüz, önünüzü görürsünüz. Mesela bordür taşını göremezsiniz.
Evet.
Yine buradan bakmış olsak bu camdan neyi görürüz? Tamamen olan cisimleri görürüz. İşte direk varsa direği görürüz. Ama şuradan baktığımız zaman neyi görüyoruz? Yerde ne var ne yok hepsini görebiliyoruz. Anladık mı hayatım? Geri giderken ne yapacakmışız? Aynalarımızı kullanacağız. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Hangi aynamızı daha çok kullanacağız? Nereye yakınsak arkadaşlar o aynamızı çok kullanıyoruz. Sağ tarafa yakınsak sağ aynamızı, sol tarafa yakınsak sol aynanızı kullanmanız gerekiyor. Evet, yine o çöpün oraya hayatım böyle bakacaksın. Uzaklaştırmak. Anladın değil mi? Artık kendiliğinden geliyor. Bir müddet sonra ne olacak arkadaşlar? Bu elleriniz zaten kendiliğinden işlem yapacak. Çünkü bakarken beyninizdeki o frekansı ellerinize gönderebileceksiniz. Bu böyle düşünerek olacak bir iş değil. Ya da dinleyerek de çok olmaz. Harikasın. Çok güzel. Devam edelim. Çok da açmıyoruz. Bunu milim milim. Şimdi bunu bir sağ bir sol yapmamızın amacı ne hayatım? Fazladan çevirdiğimizden kaynaklanıyor. Gel bakalım tekrar. Yine o yeşil aracın oradan böyle durdurmuyoruz arkadaşlar. Bir de geri gelirken durmayın. Evet bak ne yapacağız hayatım şimdi Ezgi'cim, biz o arabaya doğru gidiyorsak harikasın. Hafif aç. Bir tık. Devam edelim tekrar. Evet açtık ve tekrar küçücük toplamaya başlıyoruz. Evet böyle. Dediğim gibi bak elinde kasmıyorsun. Bak bunu durdurduğun için Fazla çevirdiğimiz için arkadaşlar dururken bunu çok çevirirsek birden sağa birden sola gideriz. Böyle gele gele yapacağız, tamam mı hayatım? Bak mesela gözünüz aynada olacak, elleriniz kendiliğinden oynayacak arkadaşlar. Elinize bakmayacaksınız. Bakın böyle gözümüz aynada, ellerimiz kendiliğinden bir şekilde oynuyor. Gördün mü hayatım? Gel bakalım biraz daha. Evet, yine mesela böyle şöyle yaklaşalım. Debriyajı çok kaldırmayalım. Devam edelim hafiften. Şimdi gideceğiz. Sağ taraftaki bordür taşını oraya da park edeceğiz. Evet hayatım, böyle milim milim. Orta aynaya da dikkat ediyoruz. Gel bakalım tekrar frenimizi bırakalım. Evet bak gördün mü hayatım? Mesela böyle yaklaştığımızı hissediyorsak ne yapıyoruz canım benim? Açıyoruz. Çok değil işte bak. Milim hareketler. Bunu da bırakmıyoruz. Tamam böyle. Gel bakalım şu şekilde kendimize yön. Gel bakalım hayatım. Hafif hafif tekrar. Gel biraz daha. Evet arkadaşlar gel biraz daha, işte usta mantığı böyle. Şimdi siz bunu öğreneceksiniz ki gel bakalım siz ya durmak istiyorsunuz, sağa sola çevirmek istiyorsunuz. Gel biraz daha. Bunu durarak yapmayacaksınız. Gele gele gözünüzde aynalardayken ellerinizi, hareketlerini ayarlayacaksınız. Evet hayatım, şimdi bir tık daha gidebilirsin. Evet gel bakalım biraz daha böyle. Şimdi duralım. Şimdi bir de şöyle bir şey bekleyelim bakalım bir. Mesela aynadan baktığın zaman mesafeyi çok yakın görebilirsin ama bir tık daha böyle küçücük geleceksin. Arkadaşlar ayna yakın gösterir, her zaman için yeterli. Aynamız her zaman daha yakın gösterir. Milim milim bulunduğunuz yere biraz daha yaklaşabilirsiniz. Çıkalım artık. Hadi bakalım şimdi 1'e alalım. Devam edelim hayatım düz bir şekilde. Debriyajını ayarlayarak. Geri mantığını anladın mı Ezgi?
Evet, anladım hocam.
Şimdi mesela hani ne yapmıştık biz? Sen arabadan aşağı inmiştin. Dedi ki hocam dedi ben bir sen arabayı kullan, ben bir sağ sol yöntemini bir anlayayım. İndik arabadan aşağıya. Bana sağ dedi, sağa döndüm, sola dedi, sola döndüm. Ama zaten onu biliyordun değil mi? Teorikte bilirsiniz arkadaşlar. Teorikte neyin ne olduğunu bilirsiniz. Düşünürken evet sağa gidecekseniz bunu sağa kıracağınızı bilirsiniz. Sola gidecekseniz sola kıracağınızı bilirsiniz. Ama uygulama çok başka bir şeydir. Uygularken kendi mantığınızı yanlış yönlendiriyorsunuz ve bir anda siz bakıyorsunuz ki bu elleriniz istem dışı başka yerlere yönelebiliyor. O yüzden buraya oturacaksınız. Düz karşıya geçeceğiz hayatım buradan. Ne yapacaksınız? Bu çalışmayı, geri çalışmasını iyice böyle bünyenize devam edelim her gazını ruhunuza sindire sindire yapmanız gerekiyor. Bunu başka türlü asla anlayamazsınız. Devam edelim hayatım tekrar böyle kontrollü. Şimdi tekrar bir duralım be. Devam et biraz. Neyse şu çukura gitmeyelim. Hadi bakalım tekrar.
Evet hayatım, tekrar ne yapıyoruz? Geriye takıyoruz. Hadi hayatım. Yine sağdaki arabalara, şimdi burada ne yapacaksın Ezgi'cim? Burada solda da araçlar var değil mi? Bak sağ ayna, sol ayna, sol ayna, iki tarafa da. Evet, iki tarafa da, ama bunu da böyle hafif hafif gel bakalım tekrar. Arkadaşlar bu öne gidelim şimdi. Araç geldi yine tekrar. Biri alalım, devam edelim. Geri vites agresif vitestir. Geri gelirken direksiyonunuzu çok fazla sağa ya da sola çevirmeyeceksiniz. Düz devam edelim. Bu düz giderkenki gibi kırdığınız gibi değildir. Geri manevralarda çok hassastır. Çok küçük küçük hareketler yapmanız gerekiyor. Gel bakalım, biraz daha gideceğiz. Devam ediyoruz. Yine şu çöpün orada duralım. Yine bir geri gelelim. Geri park edelim. Ondan sonra da bitirelim. Şimdi bas bakalım debriyaja. Evet hayatım, senden ne istiyorum? Git şu beyaz arabanın arkasına park et. Tamam. Hadi bakalım. Evet, böyle öncelikle yavaş geliyoruz. Elimizi nereye kıracağız hayatım? Şimdi nereye kırıyoruz Ezgi? Değil mi? Sağa kıracağız ama sen sola kırdın. İşte bunu bakarak yap hayatım. Bak yaklaşıyorsak evet böyle şunu şu hamlelerle böyle küçük küçük arkadaşlar, bu dokunuşlarınız çok hassas. Daha yavaş bak böyle milim milim ayarlayarak, bu arada orta aynaya da dikkat ediyoruz. Daha yavaş gel hayatım, biraz daha küçük küçük geliyoruz hayatım, böyle hafif hafif, harikasın. Şimdi artık hiçbir yere oynatmıyoruz. Gel biraz daha. Gel biraz daha. Neden artık sıfır geldik arkadaşlar? Evet böyle bir tık daha gelebilirsin. Bir de şimdi bir şey söyleyeceğim. Bekleyelim. Arkadaşlar şimdi Ezgi'cim aynadan baktık, çok yakın gibi değil mi? Orta aynadan da.
Hı hı. Evet, çok yakın görünüyor.
Şimdi arkadaşlar yapacağınız nedir? Böyle çok aynalar her zaman yakın gösterir. Ne yapıyoruz hayatım? Ne dedik Ezgi'cim? Başını çevireceksin.
Çevirip bakıyoruz.
Arkadaşlar başınızı çevireceksiniz. Bakacaksınız. Neden? Her zaman için bu cam uzak gösterir.
Evet.
Tamam, hadi şimdi tekrar biraz daha yaklaşmamız gerekiyor. Biraz daha geliyoruz hayatım. Aynalar her zaman daha büyük gösterir, daha yakın gösterir arkadaşlar. Bir de başınızı çevireceksiniz. Geriye bakacaksınız. Evet, şimdi duruyoruz. Harika oldu. Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.